Evet arkadaşlar diye bir giriş yapmam gerekiyor bu videoya. Şu an videoya başladım ama yani bu video böyle mi gidecek falan emin değilim. Neyse. Sanatsal bir giriş olması açısından. Hadi bakalım. Sanatsal şey neredesin? Yan kız. Oh mükemmel. Allah elim yanacak bununla. Üf. Üf mükemmel şeyler. Sadece mumların gözükecek ve arka dekorun asla gözükmeyecek olduğu bir videoyla daha. Anasını neyse küfretmiyoruz. Bu videoyu küçükler izleyebilir. E, tabii bir önceki videomu sekiz kişinin izlediğini varsayarsak tam da çocuklar olmayabilir yani, emin değiliz. Biraz dört tane video çekmeyi planlıyorum. Direkt hatta şu an çekeceğim. Bu videolarımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben geçen yıl falan böyle izlemeye başladım. Yani tam olarak en başına izlemeye başladığımda geçen yıldı. Çünkü şöyle bir şey var. Ben öncesinde hiç sevmiyordum Harry Potter'ı. Mesut Aha'yı falan takip etmeye başladım ben. Bundan nereden? Tuğba'dan görerek Mesut Aha'yı takip ettim. E bundan bu şekilde hani Mesut Aha'yı falan takip edince de bu sefer şey oldu hani. Mesut Aha'yı falan takip edince yani Harry Potter şeyine ısınmaya başladım ve filmleri izlemeden Mesut Aha'nın videolarını falan izliyordum. Ama sonra fark ettim ki filmleri de izleyebilirim. Çünkü filmler güzel gibi yani. O kadar yani sıcak bir şekilde, bunun İngilizcesi cozy ve cozy kelimesini kullanmak istiyorum. Lütfen kimsenin şeyinde olmasın bu. <laughs> Her neyse. Ee, çocuk o kadar böyle cozy bir şekilde anlatıyor ki yani Harry Potter şeylerini falan ve evi o kadar güzel geliyor ki insana orada olası geliyor. Ve ben onun sayesinde Harry Potter filmlerini en baştan izlemeye başladım. Ee, ve hep yarım yamalak izlediğim filmleri de işte Ramazan'da gecenin bir yarısı kendimi bomboş hissederken işte regl dönemindeydim falan filan. O aralar çok boş hissediyordum. Öyleyken bir şekilde video, yani filmlerin hepsini gecenin bir yarısı izlemeye başladık kardeşimle beraber. Ee, ondan sonra biz bunları böyle izlemeye başladık ve filmleri bu şekilde bitirdim sayılır. Yani altıncı filme kadar falan izledim. Sonrasında izlemeyi bıraktım. yedi sekiz falan izlememiştim. yediyi bir gün yine izledim. Öyle herhangi bir günde izledim. Ama sonra yedi ve sekizi yani böyle altıyı izledim. Yani yediyi izlemedim pardon. Yani yanlış mı söyledim emin değilim. Her neyse. Sonra bir gün işte şey oldu. Dedim abi ben bunları böyle izliyorum. Bari yedi ile sekizi de izleyeyim. Çünkü filmlerde ne olduğunu anlamıyorum. Yani devamlı adam, yani Mesut Aha'yı hala takip etmeye devam ediyorum. Hani ne bahsettiğini anlamıyorum. Zaten kitapları bile okumamışım. Ki zaten kitapları okumak için şu an alamam yani. yüz seksen kaç iki yüz seksen mi ne öyle. Tek tek kitapları alsam diğer kitabı ne zaman alacağım kesin değil. O yüzden şu an kitapları okumayı erteledim ki bölümüm yüzünden de çok fazla bir şekilde hani resim çizme durumum var. Bir de mesela şöyle bir şey. Hani çizmiyorum resmen. Ben konudan konuya atlıyorum şu an. Neyse ben buraları kırpacağım galiba. Bilmiyorum, emin değilim. Her neyse işte bu şekilde Şeyler falan oldu. Sonra ben filmleri izledim, bitirdim, mükemmel. Ve sonrasında fark ettim ki ben bir e, Hogwarts binalarında hangi binadayım? Devamlı bana Ravenclaw çıkıyordu. Hani normal Hogwarts bina testini çözdüğümde de Ravenclaw çıktı ama bu bana öncesinde çok yıllar önce çıkmıştı ve ben Ravenclaw'un tam olarak ne olduğunu bilmeden sadece Luna'nın işte şeyi falan diye biliyorum, hani binası falan diye biliyorum, o kadar. Başka hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyorum Ravenclaw'la ilgili. Sonra biraz araştırdım, baktım Ravenclaw'la ilgili hiçbir bilgi yok, hiçbir şey yok. Ama bence Ravenclaw binası çok güzel bir bina yani, böyle asil bir bina bana göre. Hani direkt bunları konuşmak da hani bir tuhaf oluyor ama hani neyse. Ben şöyle bir video çekmeye karar verdim. İşte Gryffindor binasının evi, ev turu nasıl olabilir? Slytherin binasının ev turu nasıl olabilir? Ravenclaw, Hufflepuff'ın falan, Hufflepuff. Neyse, bunların ev şeyleri nasıl olabilir diye bir video çekmeye karar verdim. Sonuç olarak bu kadar. Bunların hepsini kısaltacağım. İşte ilk olarak çekeceğim video Gryffindor binasının evi olacak. Şimdi bazı detaylar var. Ya Gryffindor aslında ya çoğu şeye baktığımızda bütün binaların oturma yerlerini yani gördüğümde, filmde falan gördüğümde hep böyle karanlık yani. Ne kadar mesela bordo, işte Hufflepuff bile mesela öyle olsa bile hani aşı, ışık giren bir yer gibi gözüküyor ama böyle o karanlık soğuk ruhu falan da var. Her neyse, mesela bir e, Gryffindor evine girdiğimizde ilk önce ben bunu görmeyi yeğlerim yani böyle bir Gryffindor olan bir ailenin, aile değil ne bileyim bir kadın ya da bir adamın böyle bir evinin olması, girişte böyle bir şeyin yazıyor olması çok hoş bence olur. Ondan sonra burada diğer dört binanın hani şeyi falan da var. Mesela bir Gryffindor'un bence kendi şeyini böyle düzenleyebilmesi çok hoş olur yani. Yılbaşı ağacını. Bence mükemmel bir şekilde duruyor. Zaten Gryffindor'un genel olarak renk sarı ve bordo olduğu için bayağı hoş. Şunlar falan bayağı hoşuma gitmişti benim yani. Kahverengi falan var burada ama yani koyu kahve, bordo, sarı falan yani bunların rengi. İşte mesela bir yemek masası falan oluşturursa. Ya burada da aslında şey Gryffindor falan yazınca direkt Harry Potter çıkıyor ya. Harry Potter falan diyor. Harry Potter'ın şeyleri falan çıkıyor. Çünkü Harry oraya şey o binada ve o bina ile ilgili hani Harry Potter zaten filmin adı. O yüzden Gryffindor binasının bir sürü şey var. Ama direkt Harry Potter'la ilgili olduğu için ben çok fazla o binaya mensup olan insanların normal hayatta yapabilecekleri şey çok fazla bulamadım. Bulduklarımda genel olarak hep Harry ile ilgili falan oluyor. İşte bakın Gryffindor böyle bir şey yapmak bence çok mükemmel olabilir. Yani aşırı iyi, hoş bir şey. Mesut Aha'ya söylüyorum buradan. Elbet videomu izlemeyeceksin ama yani bence efsane bir şey. Yani şuralar falan bayıldım ben. Yani bence bunu yapabilir. Zaten böyle şeyler yapmayı seviyor.
Mesela işte bir iki tane çocuğun falan olsa abi bak bunları mesela koymazsın, sadece Gryffindor'un şeyini ortaya koyarsın. Şu iki koltuk falan. Yani. Çocuğunun odasını böyle yapmak bence çok efsane olur. Mesela giyinme dolabının olduğu yere şuna kitaplık mı emin değilim ama giyinme dolabının kapaklarını kitaplık gibi yapıp işte bordo kitaplar falan filan koyup yapabilirsin yani bayağı güzel olur. Ondan sonra ee, durun biraz hızlı atladım galiba. Tamam. Şuradan başlıyorum. Bu bina şeyi efsane. Bu galiba dört binanın kupası ama kupaya bayıldım yani. Cidden çok iyi. Ondan sonra ya bu da o daha demin gösterdiğim fotoğrafın tam hali. Yani bence gayet iyi bir şey yani. Ben bayıldım buna. Sonra şu var. Ya bu bence evin girişi için efsane bir olay olmaz mı? Şurada. Aslında mesela bak evin girişine böyle e, yani mesela Taha şey almıştı. Mesela Taha deyip deyip durmak istemiyorum. Taha şey almıştı. Süpürge almıştı. O süpürgeyi almak yerine mesela hani normal bir çalılıktan süpürge yapıp sadece evin dekorasyonu için kullanmak amaçlanma. Hani bir çalılıktan süpürge yapıp şu evin şu asma yerlerine falan asmak bence efsanevi olur. Ee, ondan sonra geçiyoruz. Ben bu olaya bayıldım bu arada. Yani ben yani evim olursa bu tarz şeyler kullanmaya kesinlikle yapacağım yani. Aa, o kadar güzel ki. Mükemmel bence yani. Aşırı bayılıyorum bunlara. Mükemmel ötesi yani. Cidden mükemmel ötesi. Ee, sonra şöyle bir yer var. Şimdi bunu tamam böyle yapmak çok güzel. Bu bir hayran yüksek ihtimalle bunları böyle yapmış. Ama ben burada normal bir, ya tamam bak bu olay çok güzel ama ben burada normal bir cam görmeyi beklerdim yani. Belki de camın çok saçma bir yere açılıyor ama bu bilmiyorum yani. Bunu beğendim ama biraz tuhaf duruyor bana göre. Yani bir o klas hava yok içinde yani. Sadece normal bir şeyler biriktiren öylesine yapılmış bir yer gibi. Zaten Gryffindor evinde böyle çok fazla şey buldum ben. Böyle o klasta vurgulayacak şey çok fazla bulamadım. Ee, mesela böyle daha çok bordo, karanlık odalar, desenler falan filan var yani. Gö- genel olarak gördüğüm her şey de böyleydi. Ha bir de şöyle genelde Gryffindor yazınca falan da hep şey çıkıyor. Yılbaşı ağacı temalı evler çıkıyor yani. Hep bu pitikare mi ne deniyor buna ya da oduncu gömleği deseni mi ne ben tam olarak emin değilim ama hep bu tarz desenli şeyler çıkmaya başladı. Yani hep bunları gördüm ben. Ama bu olay bence güzel ama ne bileyim sadece yılbaşında evinde kullanmak için falan gibi geliyor bana. Bu bildiğimiz Gryffindor evi yani. Hani e, kızın adını unuttum şu an. Harry ve Harry ile eşi neydi? Bir şeyin adı neydi ya?
Ee, Ron'un kardeşinin adı neydi? Neyse. Onların evinde bence olabilecek bir detay yani. Ama bilmiyorum, orada çok çocuk gelmişlerdi ama biraz büyüdüklerinde daha güzel bir fotoğraf, bir şey görürsem ikisine dair yani daha inandırıcı bir ev şeyi olabilir. Neyse. Burası galiba bir lavabo ama ben yani bir lavaboya böyle bir şey koymam şahsen. Burada ben iç mekan tasarımı okuyorum. Okey bak, bak burada her şey okeymiş. Yani bunu ben koymam. Çünkü lavabo orası yani genel olarak suyla olan bir yer ve bu çok güzel bir şey. Bence bu evin yani salonuna koyulacak bir şey yani. Çok saçma bence orada olması. Bu biraz daha açık renkler var ama genel olarak bordo falan var. Bu böyle Ravenclaw'la e, Gryffindor'un birleşimi gibi bir şey yani bu ev. Çünkü mavi ve kırmızı da var ama benim hoşuma gitti yani. Bir Gryffindor bence bu şeyi kullanabilir. Ee, burası bence bu, bu da bir tam olarak Gryffindor evi gibi duruyor. Çok güzel. Ya şimdi Gryffindor dedim ya, evlerin içleri yani binaların ortak salonlarının içleri çok karanlıktı. Harry'nin kaldığı odanın içi falan da çok karanlıktı. O yüzden burada bulduğum çoğu fotoğraf şey yani çok fazlaca açık ışık giren evler olduğu için bir şey yapamıyorum bununla ilgili. Sonra şöyle bir fotoğraf var. Ee, bu mesela ne bileyim, bu çok böyle ne bileyim böyle karanlık yani diyorum ya hani Gryffindor abi hani arkadaşlık falan ama sadece kırmızı, karanlık, kahverengi falan böyle korkutucu esintiler barındırıyor çoğu. Bu bence çok güzel bir şey yani, efsane. Bu bir Gryffindor'la e, Hufflepuff evi olabilir yani, çok güzel bence. Ee, ya şuraya da girmek istiyorum. Ve çok otuz kırk tane fotoğraf var mesela benim bulduğum o evlere özgü olacak şekilde. Ve böyle biraz hepsi ne bileyim çok böyle wow falan oluyorum yani, dedim bu ne konuşuyorum ben şu an, neyse. Bu ev bence efsane bir Gryffindor evi olabilir. Aynı zamanda Slytherin'de çünkü duvarlardaki renkler yeşil falan. Ve Gryffindor esintisi barındırıyor yani bence. Bu da bir Gryffindor yatak odası olabilir. Çünkü bu şeyler falan hoş duruyor yani. Çok da önemli bir detayları yok. Abi ben buna bayıldım. Tam olarak bir Gryffindor evi yani bu. Efsane. Zaten cam falan da çok iyi ya. Ben bayıldım buna. Bu Bu bence tam Gryffindor evi abi. Kırmızı, kahverengi, koyu falan. Tam Gryffindor evi bu. Bu fotoğraf da Gryffindor evini andırıyor. Bayağı iyi bence.
Aa, bu tam, bu da bak, bu da tam. Her şey tam diyorum ama bunlar zaten genel olarak hep benim bulduğum şeyler olduğu için. Hani bir Gryffindor yatak odası bence böyle olmalı falan. Bir salon ama bu salonun detaylarını görmek biraz zor çünkü çok fazla şey var ve telefondan yani çok fazla o detayları göremeyebilirsiniz ama şurada mumlar falan bayağı iyi bence. Hani böyle karanlık bir kasvet havası yok burada. Sadece şu üstteki kolon, yani tahtalar, o tahtalar belki şey yapıyor ama çok böyle basık duruyor yani bina, o şeyin, evin içi çok hani küçük yani şu şu kısım çok küçük olmuş yani şu an tam olarak anlatamıyorum ama çok saçma duruyor, o yüzden çok hoşuma gitmemişti benim o. Ve e, Gryffindor evi bitmiştir bu şekilde. Daha sonra işte Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff evlerini yapacağım. Görüşmek üzere.